Evet değerli dostlar, ben Alex Ümit Yücel. Bugün 16.05.2022. Şu an nerede miyim? Şu an Alanya'dayım. Cillop TV YouTube kanalı için yine güzel çekimler, güzel yerler sizin için geliyor. Bugün Alanya'nın böyle bir güzel bir şelalesi var. Tabii şehir merkezine yakın bir yerde bu. Muhtarın yeri diye geçiyor burası. Öyle isim var. Böyle etrafından biraz görüntü alalım. Bakın böyle güzel böyle doğada, suyun içinde istediğiniz her şeyi yiyip içebiliyorsunuz. Ördekler var. Vak vak da yapıyor. Vak vak. Gördüğünüz gibi her şey çok güzel. Çok güzel. Birazdan bize anlatacak değerli arkadaşımız. Şöyle etrafı biraz görüntü alalım. Dağların görüntüsünü alalım. Evet, nasıl buluyorsunuz değerli izleyenler, değerli dostlar? Hoş değil mi? Burada tarihi bir ağaç var tabi. Tarihi bir ağacı da görüyorsunuz. Oldukça enteresan bir şey. Sizi böyle alabilir miyim beyefendi? Kardeşimiz galiba burada sahibi misiniz, çalışan mısınız?
Evet abi, sahibi.
Sahibisiniz.
Evet.
Bura nedir buranın tarihi? Bize anlatsanız. Burası Alanya'nın neresi?
Küçük Hasbahçe Mahallesi, Benliler Sokak.
Küçük
Hasbahçe Mahallesi.
Hasbahçe Mahallesi.
Benliler Sokak.
Benliler Sokak'ta böyle bir park şelale görüyorsunuz.
Park Şelale.
Yaz kış mı akıyor?
300-400 tabii yazgısı var.
Evet, bu ağaç herhalde bayağı bir 400 senelik var.
400 senelik var. Tabii.
Oraya oturma yeri de yapmışlar. Şimdi bir oturayım hele baba. Allah Allah. Oo, değme keyfime baba. Böyle buz gibi daha arkadaşlar. İçi arkasından çıksam mı acaba filan diyorum. Neyse çıkmayayım. Bayağı açık burası. Ne kadar, kaç yıldır burası?
Bir senedir açık.
Bir senedir açık ama tarihi uzun.
Tarihi uzun. Uzun tabii, tarihi uzun.
Uzun bir tarihe sahip ama mutlaka Alanya'ya gelen misafirler mutlaka buraya gelsin, görsünler. Hatta tarif etti arkadaş adresini. Basit bir yerde yani. YouTube'dan da izleyenler buraya gelip mutlaka görmesini tavsiye ediyorum. Ve bir etraftan görüntüler alayım ben iyicene. Evet, tarihi ağacı şöyle alayım. Önce şu tarihi ağacı alayım şöyle boydan boya. Şelalemizi alalım şöyle.
Ve bir de sahne de yapmışlar buraya. Sanki müzik programı da belki yapıyorlardır. Ya da orayı özel bir yer yapmışlar kendilerine. Şöyle etraftan biraz. Bakın buralarda yerler yapılıyor. Değerli dostlar, değerli izleyenler. Su akıyor böyle. Şuraya geliyorum. Oraları alıyorum. Evet, telefon da var galiba. Telefonlar çalışıyor mu? Çalışıyor mu?
Tabii berber çalışıyor.
Ha, telefonlar.
Telefon mu?
Şurada telefonlar var.
Yok, o çalışmıyor.
Onlar çalışmıyor mu?
Bunlar çalışıyor, çalışıyor. O telefonlar çalışıyor.
O telefonlar çalışıyor tabii. Bu telefondan da yeri bulamayanlar bulabilirler. Bir konum isteyebilirler değerli kardeşimizden. O berber de var, saçla tıraş ediyorlar. Alex, Emi, Ümit Yücel'i izlemeye devam edin diyoruz. Cillop TV sizler için güzel çekimler yapmaya devam edecek. İlerleyen günlerde canlı, tabii abone sayımız çoğaldıkça canlı da yapacağız. Bu arada ezan okunuyor. Ezanların yüzü suyu hürmetine bütün işlerimiz rast gitsin. Herkesin yüreği güzel insanların, bütün yüreği güzel insanların işi gücü rast gitsin diyoruz. Sağlık, sıhhatli olsunlar. Her şey onların gönüllerince olsun diyoruz efendim. Evet. Ezanı biraz dinleyelim isterseniz. Evet değerli canlar, her şey gönlünüzce olsun diyorum. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan sıhhat, cebinizden dolarcıklar, eurocuklar eksik olmasın diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Alex Emi Ümit Yücel, Cillop TV'de izlemeye devam edin diyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Saygılarımızla.